Merhaba, ben Kaan Söylev.
Ben Furkan İnce.
Bu videoda programlama 2 final ödevi için yaptığımız proje ödevini tanıtacağız. Projemizi C dilinde CodeBlocks, Visual Studio Code ve Online Compiler kullanarak geliştirdik. Projede verilen problemin kısa tanımı istenmişti bizden. Bir üniversitede öğrencilerin staj durumunu takip etmek için bir yazılım gereklidir. Staj durumlarının takip edilebilmesi için öğrencinin bilgileri, öğrencinin staj yaptığı firmaların bilgileri ve yaptığı staj süreleri gereklidir. Verilen projede yazılım alanında yapılan staj haftası minimum 4, yazılım alanında yapılan staj haftasının ise minimum 2 ve toplamda 12 hafta staj yapılması istenilmiştir. Bu kriterleri sağlayan öğrencilerin tamamlanmış staj menüsüne listelenmesi, eksik staj yapanların ise tamamlanmamış staj menüsüne listelenmesi istenilmektedir.
Projede kullandığımız veri türlerinin ve metotlarının açıklanması ve tanımlanmasını da istenilmişti. Projemizde printf, scanf fonksiyonları, integer, char ve pointer gibi temel C kodlarının dışarısında typedef, struct, fopen, goto ve strcpy fonksiyonlarını kullandık. Typedef, struct tanımlamak ve kendi değişken türümüzü oluşturup isimlendirmemizi sağlayan C dili koduydu. Struct, tek bir çatı altında toplanmış değişkenler listesi oluşturan ve birbirinden farklı değişkenlere tek bir pointer aracılığıyla erişilmesini sağlayan veri türüdür. Fopen, bir dosyanın açılıp üzerinde yazma, okuma gibi işlemlerin yazılmasını sağlayan fonksiyondu. Üzerinde farklı işlemler yapabilmek için okuma modu olan write, yazma modu olan write, ekleme modu olan append ve bunların türevleri write plus veya write binary olarak parametreleri bulunmaktadır. Goto, programın bir yerinden daha önce etiket ile belirlenen bir kod satırının gidilmesi sağlayan bir komuttur. Strcpy ise C ve C++ dillerinde bir dizinin içeriğinin başka bir dizinin içerisine kopyalanması sağlayan fonksiyondur. Yazılım geliştirmesinde harcadığımız süreler, proje sürecinde ekip üyelerimizle beraber çalıştığımız için çalışma sürelerimiz ve tarihlerimiz eşittir. Her birimiz 26'şar saat çalışarak bu projeyi tamamladık.
Şimdi de kodumuzdaki örnek sonuçları görelim. Şimdi de kod üzerinden projenin nasıl çalıştığını görelim. Koda bizden istendiği gibi struct tanımlamalarını yaparak başladık. Öğrenci, firma, staj işlemlerini içeren değişkenleri struct içerisine tanımladık. Altında ise program içerisinde kullanacağımız değişkenleri tanımladık. Daha sonrasında ise menümüz var. Bu menü sayesinde yapmak istediğimiz işlemlere gidebiliyoruz. İşlemlere gitmek için ise 79. satırda scanf tanımladık. Buradaki alınan sayıya göre yapmak istediğimiz işleme gidiyoruz.
Örneğin bir rakamını tuşlarsak öğrenci ekleme menüsüne gidiyoruz. Bu öğrenci ekleme menüsünde scanf'ler ile ad ve soyadı alıyoruz. Ardından numaramızı belirliyoruz. Ardından ise dosyamızı açıyoruz. Ve bu aldığımız bilgileri dosya üzerine yazıyoruz. Ve daha sonrasında numaramız 1 artıyor ve tekrardan ana menüye dönüyoruz. 2'ye geldiğimizde ise bizi düzenleme menümüz karşılıyor. Bu menüde en başta scanf ile bir numara arıyoruz. Daha sonrasında dosyamızı Read Plus modunda açıyoruz. Ardından bir for döngümüz var. Bu for döngüsüyle aradığımız öğrenci numarasının öğrencimizle eşleşmesini sağlıyoruz. Ardından eşleştiğinde if döngüsü içine girerek yeni öğrenci adı, yeni öğrenci soyadı bilgilerini alıyoruz. Ve bu satırın en başında no search eşittir 0 olarak bir şey tanımladık. Eğer bu döngünün içine girersek no search eşittir 1 oluyor. Eğer girmezsek no search eşittir 0 olarak kalıyor ve böyle bir numaraya sahip öğrenci bulunmamaktadır hatası alıyoruz. Ve yine üst tarafa dönersek fprintf'lerle üste aldığımız bilgileri dosyaya kaydediyoruz. Üçüncü menümüz ise silme menüsü. Burada yine üst tarafta olduğu gibi no search yapısı ve scanf yapısı var. Yine bir aranan no alıyoruz. Bu numara aradığımız öğrenciyle eşleşirse strcpy fonksiyonuyla ad ve soyadı yerine silinmiştir yazdırıyoruz. Ardından silme işlemi başarıyla gerçekleştirmiştir yazıyor. Yukarıdaki gibi no search eşittir 0 olarak kalırsa böyle bir numaraya sahip öğrenci bulunmamaktadır hatası geliyor. Ardından dosyamız kapanıyor. Tekrardan ana menüye dönüyoruz. 4 numarada ise bize öğrenci listesi karşılıyor. Burada küçük bir for döngüsü sayesinde almış olduğumuz öğrenci bilgilerini kolay bir şekilde listelemiş oluyoruz. Daha sonrasında ise 5, 6, 7 ve 8'de firma bilgileri bizi karşılıyor. Bu firma bilgilerinin tutulduğu yapılar öğrenci yapısı ile aynı olduğu için bunu kısaca geçiyoruz. Sadece göstermekle kalıyoruz.
Menümüzde 9, 10 ve 11. işlemler staj işlemleri olarak geçmekte. 9. işleme girdiğimizde bizi staj ekleme menüsü karşılıyor. Bu işleme girdiğimizde öncelikle staj bilgiler adı altında ekleme modunda bir dosyamızı oluşturuyoruz ve sonrasında öğrenci numarası istiyoruz. Eğer ki istediğimiz öğrenci numarası sistemimizde kayıtlı olan öğrenci numarayla aynı değere sahipse fonksiyonumuz gerçekleşiyor. Bu fonksiyon içerisinde öğrencimizin yazılım stajına başladığı gün, ay, yıl ve bitirdiği gün, ay, yıllar hesaplanıp daha sonrasında toplamda kaç hafta yazılım stajı yaptığı hesaplanıyor. Bize verilen projede yazılım haftasının minimum 4 ve maksimumda 10 hafta olması isteniyordu.
Burada ona göre bir if koşulu kullanılıp eğer ki bu koşullar sağlanmadıysa tekrardan yazılım stajının yapıldığı tarihler tekrar isteniyor. Bu verilen tarihlere göre eğer ki bütün durumlar doğru ise bu aldığımız değerler fprintf sayesinde açtığımız staj bilgiler dosyasına yazıldı. Daha sonrasında öğrencimizin donanım stajıyla ilgili bilgileri alıyoruz. Aynı şekilde gün, ay, yıl ve bitirdiği gün, ay, yılları alarak bu değerleri kontrol edilmesini ve daha sonrasında aynı dosya içerisinde yazılmasını sağlıyoruz. 10. ve 11. menümüzde ise 10. menümüzde bize verilen projede öğrencimizin donanım stajını 2 hafta, yazılım stajını 4 hafta ve toplamda 12 hafta olmak şartıyla staj sürecini tamamlaması istenilmişti. 10. menümüzde bu staj süreleri tamamlayan öğrencinin listelenmesi ve ekrana yazdırılması sağlarken 11. menümüzde ise bu staj sürelerini sağlamayan ve staj sürelerini tamamlayamayan öğrencilerin yazılmasını sağlamış oluyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.